Efendim, sağladığı avantajların yanı sıra suç merkezi haline de gelen sanal medyada yapay zeka üzerinden ünlü, siyasi ya da iş insanlarının sesleri ve görüntüleri taklit ediliyor. Son olarak da Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar'ın görüntüleri kullanılarak vatandaşa yatırım vaadi içeren sahte video hazırlandı. Uzmanlarsa sanal medyada karşılaşılan her videonun gerçek olmadığını özellikle bu konuda uyarıyorlar.
Ben Baykar Makine sahibi Selçuk Bayraktar, sizlere resmi olarak yatırım fırsatları sunduğumuzu bildirmek istiyorum.
Yüzü aynı, sesi aynı, mimikleri bile birebir aynı.
Yatırımlarınız Türk devleti tarafından korunacak. Hayatınızı değiştirmeye hazırsanız sizin için en iyi uzman ekibini topladık.
Yapay zeka ile hazırlanan videolarda gerçek kişileri sahtesinden ayırmak zor.
Onlarla iletişime
Bu içerikler sanal medyada sponsorlu reklamlarla öne çıkartılıyor. Vatandaşlar bu videoları ister istemez karşılarında bulmuş oluyorlar.
Sanal medya suç merkezi haline geldi. Dolandırıcıların son dönemde en çok kullandığı yöntemse ünlü isimleri kullanarak yapay zeka ile video hazırlamak.
Ben Baykar Makine sahibi Selçuk Bayraktar, sizlere resmi olarak yatırım fırsatları sunduğumuzu bildirmek istiyorum.
Bu sefer hedeflerindeki isimse Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar.
Yatırımlarınız
Bu videoların altına sahte bir bağlantı yerleştiriliyorlar. İşte bu bağlantı sahte banka ya da e-devlet sayfalarına yönlendiriyor, kişisel bilgileri ve paralarınızı çalıyor.
İşte bu videoda vatandaşın parasına göz koyan dolandırıcıların amacı Bayraktar'ın sesi ve görüntüsüyle vatandaşa yatırım vaadi sunmak.
Ben Baykar Makine sahibi Selçuk Bayraktar, sizlere resmi olarak yatırım fırsatları sunduğumuzu bildirmek istiyorum. Yatırımlarınız Türk devleti
Ancak ortada ne gerçek bir internet sitesi ne de yatırım aracı var.
Selçuk Bayraktar gibi, Haluk Bayraktar gibi toplumda güven tesis etmiş itibarlı kişileri yapay zekayla konuşturuyorlar ve sanal medyada sponsorlu reklamlarla sahte tuzaklara yönlendiriyorlar.
Uzmanlar yapay zeka ile hazırlanan bu videolarla ilgili uyarıyor.
Vatandaşlarımızın daha fazla mağdur olmaması için hem sanal medya platformları hem de devlet acilen harekete geçmeli. Teknoloji bu tip sahtekarlıkların tespitinde kullanılmalı ve gerekirse sanal medya mecralarına cezalar kesilmelidir.